Yine onu severdim.
Sertas'ın pavyona gidelim.
Kalbimdekini söyleyeyim mi?
Banka falan soyardım herhalde.
Ya pırlantasın gibisin, niye öleyim diyor abi la. Son günüm olduğunu ne bileyim. Hiçbir şey yapmazdım, ne yapayım? Çocuklarıma vasiyet ederdim, başka bir şey yapmazdım. Valla vasiyet ederdim ama ne edeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ölmeyeyim abi la, biraz daha gencim la.
Öyle mi?
He.
<laughs> Araba çarpacak, aman dikkat et.
Ölmeyeyim abi la, biraz gencim la. Öleyim mi ölmeyeyim mi?
Hepimiz öleceğiz.
Ölmeyiz inşallah. Da kara toprağı biz mi dolduracağız? Yaşımız genç. Ya pırlantasın gibisin, niye öleyim diyor abi la.
Kulübe giderim. Bayağı eğlenirim kulüpte.
Ben de evet, eğlence yerlerine giderim büyük ihtimalle.
Evet. Yemek yerdim.
Ben okula gitmezdim herhalde.
İlklerimi yaşarım abi. Mesela satarım tüm parayı, yerim abi, ezerim.
Kaç param var lan?
Hepsini abi.
Kalbimdekini söyleyeyim mi? Eğer üzerinde canlı taşıyorsan, onun hayatına ayak uyduruyorsan ve Allah'a da inanıyorsan, yanlış anlama. Nereye bağlıysa ki bağlı, bir yere bağlı, bir kişiye bağlı. Bunun adı da Keko Kakao diye bir adam. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? İyi, beni iyi dinle, ben sana anlatayım. Seni bana Allah çıkarttı.
Vallahi aklıma gelen her şeyi yapardım herhalde.
Yani ne yapardım? Sevap işlerdim ya.
Motorla gezerdim, ne yapayım ya.
Ailemle vakit geçirirdim.
Ben bu adama güvenirim. Çankırı'da senin gibi bir insanın var ya, yani kırk yıl yüz yıl geçse bu şekilde röportaj alması mümkün değil. Çankırı'da sekiz insan gezer. Ne demek istediğimi anla. yetmiş bin nüfusu var, üç yüz elli bin kişi, dört yüz bin kişi geziyor. Japonya'dan tut, Amerika'dan tut, bilmem nereden tut, yabancı insanlar burada dolaşıyor. İyi de yanlış anlama, böyle bir adam var ki Japonya'dan, Amerika'dan geliyor. Şimdi son günüm olsa ne yapar?
Dünya bugündür, o da bugündür. Seni sevdiğimi yine söylerdim sana. Eşime.
Adam bir şeye inanıyor. Seni yaşatırsam sonsuza kadar, çünkü ben insanlıkta aklını tutuyorsam seni sonsuza kadar yaşatırım diyor. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Evet. Her şeyin bedava olduğu bir hayat, uçak dahi kendine ait, kendi ağırlığınca uçağın olacak. Şimdi benim buna, ya düşün yani. Senin güzelliğin babında yerin olacak. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Güzelliğin babında bak, insan olarak güzelliğin babında yerin. Ee, şimdi dünyada ve sonsuzda sen kendin varlığın, yani kendin nasıl bir varlığın olduğunu biliyor musun? Düşünebiliyor musun? Kendini görüyorsun. Bayan olarak bir düşün yani. E sen şimdi bunu böyle gördüğün zaman e, sonsuzluk senin abi. Hiç kusura bakmayacağım. Ben sonsuzluğu böyle düşünürüm. Benim son günüm olmaz. Şimdi ben buna inanırım.
Gezerdim herhalde.
Ben de <laughs> sevgili yapardım herhalde.
Son gün.
<laughs> Evet.
Bir şey soralım mı?
Ben Türkçe bilmiyorum, Afgan.
Ha, sana bir şey daha. Ee, herkes ölüme inanıyorsa ben de inanıyorum anasını satayım. Ama eğer ki üzerinde canlı taşıyorsan seni sonsuz kılarım diyorsa ben ona da inanırım abi. Hiç kusura bakmayacağın yani.
Yani hayatımda geçirdiğim tüm günahlar olarak yani toparlardım. Tövbeye yatardım. İstihare namaz falan kılardım.
Ee, yani Allah bu. Herkes birbirini tutmuş öyle geziyor. Ne demek istediğimi iyi anla.
Evet.
Ya bu birbirine yapışmamış abi.
Yani senin son günün olmaz mı?
bu Benim son günüm olmaz abi. Benim, ben her şeye inanırım abi.
Son günüm olsa... <laughs> Abi bir şey derim burada ayıp olur. Ne yaparım? Pavyona giderim abi. Şart olsun pavyona giderim. Son günüm işte. Son günde günaha girsek daha iyi işte.
Bir yani Allah ya. Yani düşün bak. Şimdi sonsuzlukta hayatı Allah diyoruz değil mi? Eskiden böyleydi. Hayatı Allah diyorduk. Şimdi ya üzerimizde taşıdığımızı Allah diyoruz biz. Ya biz ne demek istediğimi anlıyor musun?
Evet.
Ben kime inanacağım anasını satayım? Ben bir zararını görmedim ki.
Evet.
Beni bir günden bir güne aç bırakmadı. Ama ben aç kaldım mı kaldım. O da doğrusu bak. Pes doğrusu.
Eyvallah.
O da hayatla yani. Ne demek istedim anla.
Evet, Sağ ol.
Kendine iyi bak, hayırlı akşamlar.
Bir kuzu tandır, yanında da güzel bir rakı.
Sanırım hayatımda yapmaktan kaçtığım her şeyi yaparım. Sevdiğim insanları sevdiğimi söyleyebilirdim. Çok fazla söylemiyorum çünkü.
O zaman bugünden başla olur mu?
<laughs> Denerim.
Söylemeye. Çünkü yarını bilmiyoruz.
Evet, orası öyle, haklısınız.
Çocuklarımla vakit geçirirdim.
Yatarım, uyurum. Sonra yatarım, uyurum tekrardan.
Gezer tozarım. Gezeriz abi, ne yapalım? Son günümüzü yaşıyoruz ya.
Allah'a ibadet edeceğiz. Ne yapacağız başka? Secdeye kapanacağız, tövbe istiğfar edeceğiz. Değil mi? Yapacak bir şey yok.
E, sevdiklerimle vakit geçiririm. Ailemle.
Vallahi namaza başlardım mesela. Camiye giderdim. Allah'a dua ederdim. Yani son gün olsa son gün. Yani bugün ömrümün son günü olsa.
Elimden gelen her şeyi yapmak isterdim. Arkadaşlarımla eğlenmek, gezmek. Hepsini yapmak isterdim bugünüm son günüm olsa.
Dua ederim. Hayır işlerim. Helalleşeceğimiz arkadaşımız, eşimiz, dostumuz varsa ondan helalleşiriz.
Hayatı dolu dolu yaşardım. Yapmadıklarımı yapardım. Çocukken yapamadıklarımı, gezemediklerimi, param olup da olmadık yapamadıklarımı. Başka ne yapabilirim?
Çocuğumla bol bol vakit geçirirdim.
Ailemi gidip görerdim.
Son günlerimde, bugün sonra yaşamayı, ondan sonra gezmeyi, zengin olmamı. Son, Evet, son günümde yani bir, bir şey olmak isterdim yani.
son günde.
Şöyle bir, bir güler yüz tatlı değil mesela bir güzel bir hayatım olmasını isterdim.
Son gün.
Son günümde. Ne gibi yani bu son gün?
Yarın öleceğini biliyorsun.
Ha, son o zaman e, son günümde Allah'a dua etmek. Yani Allah'ın dediği olur. Ne yapayım, ne diyeyim.
Son gününde yaşamak.
Nasıl yaşardın? Ne, ne yapardın?
Ya ne yaşardım? Hani e, son günümde
Son on saatim var.
on saatim var. Allah'a dua etmek. Hani öleceğimi bilince Rabbim Allah'ım benim amelimi iyi günümde gör. Yani Cenab-ı Allah'a yalvarmak abi, ne diyeyim. Dua etmek yani, Allah'a dua etmek son günümde. Vefat etmek yani, ölmek. Öyle yaşantı yani öyle gibi.
Eyvallah.
Galiba sevap işlerdik.
Birlikte geçirirdik.
Olsaydı bilmiyorum ki valla şu an şey yapamadım. İnşallah derim görüşürüz.
Eyvallah.
Sevdiklerime seni seviyorum derdim.
Yaradan'ın karşısına, inandığım dindeki Yaradan'ın karşısına güzel ve temiz çıkmak isterdim son gün olsaydı.
Bütün sevdiklerimle konuşur, onlara bir e, sıkıntı yaptıysam, bir hata yaptıysam özür dilerim yani. Yani Siz? Ne kadar çok keşkem az olursa o kadar iyi olur diye düşünüyorum yani. Eyvallah. Siz?
Bugün son günüm olmaması da dilerim. <laughs> Daha iyi değil mi?
Eyvallah, sağ olun. Hayırlı günler.
Karnım aç yemek yerim muhtemelen. Aç gitmek olmaz.
Banka falan soyardım herhalde. Bugün son gün olsa büyük ihtimal e, İstanbul'a gidip barlarda falan eğlenirdim ya. Bugün son gün olsa.
E bütün günahlarıma tövbe ederim. Başka ne? E kalan gidiyoruz, yolculuk başlamış. Yapacak bir şey yok. Tövbe kapısı açık. Tövbe eder geçir giderdik. Ne yapalım?
Bilgisayar oynardım abi.
Bugün namaz kılardım.
Başka?
Ben de namaz kılardım, dua ederdim. Allah affetsin. Allah bizi affetsin. Namaz kılardım, başka yok.
Dua edeceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Bugün son gün olsaydı paraşüt alırdım, uçaktan atlardım.
Tövbe ederdim.
Aynen tövbe ederiz yani, Allah'tan başka sığınacak kimsemiz yok.
Siz?
Ben de namaz kılardım galiba.
Tövbe ederim abi.
Peki. Allah kabul etsin.
Sağ olasın abi.
Çoluğumla çocuğumla vakit geçirin baba, başka ne yaparsın?
Sonra namazıma giderdim, namazımı kılardım.
Öyle mi?
E başka ne yapayım?
<laughs> Yemek yerim ben. Son günün tadını çıkarırım ben olsam. Yani gezerim, etrafı gezerim, yemek yerim, yemeği içerim. Ondan sonra arkadaşlarımla görüşürüm. En sevdiğim kişilerle.
Bir namaz kılardım herhalde abi. Sevdiklerim yanında dururdum abi. Elimden geldikçe param varsa paramın hepsini harcamaya çalışırım abi.
İçimde tuttuğum şeyleri gider insanların yüzüne karşı söylerdim herhalde.
Namaz kılardım muhtemelen ya.
Yetim doyururdum.
En sevdiğim yemeği yerdim bir de.
Nedir o?
Mantı.
Yemek olarak ya galiba yetim doyururdum.
Vallahi galiba böyle hani ıssız yerler oluyor ya, dağlık. Orada oturup sadece etrafa bakmak isterdim.
<laughs> İbadet ederim. Yine onu severdim.
Ee, bilmiyorum ki ya, çok değişik yerden geldi şimdi.